altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş üç Sevgi Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sevgi Yayınları sayfa yetmiş üç Konu Değerlendirme dört A. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların önüne D, yanlış olanların önüne ise Y yazınız. Yanlış olduğuna karar verdiğiniz ifadelerin doğrusunu altlarındaki yerlere yazınız. Cevap. Doğru, birinci atık gazların vücut dışına atılması solunum sistemi tarafından gerçekleştirilir. Yanlış, ikinci solunum ile dışarı sadece karbondioksit gazı atılır. Yanlış, üçüncü havayı dış ortamdan vücudumuza alan solunum sistemi organı ağızdır. Doğru, dördüncü soluk borusu akciğere girerken iki kola ayrılır. Yanlış, beşinci soluk verme sırasında diyafram kası kasılır. B. Aşağıdaki cümleleri, verilen sözcük çiftlerinin içindeki uygun kelimeyi seçerek tamamlayınız. Bronş, yutak karın, göğüs burun, ağız gırtlak, akciğer oksijen, su buharı. Cevap. Birinci yutaktan gelen havayı soluk borusuna ileten organa gırtlak denir. İkinci soluk borusunun akciğerlere girdiği kısımlara bronş denir. Üçüncü akciğerler göğüs boşluğunda, sol ve sağ akciğer olmak üzere iki parça olarak yer alır. Dördüncü nefesimizi burun ile almamız daha doğrudur. Beşinci solunum ile dışarı, karbondioksit gazı ve su buharı atılır. C. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Vücudumuzun oksijeni havadan alması ve zararlı olan karbondioksidi havaya vermesine ne ad verilir? Cevap, solunum. İkinci solunum sistemimizde havayı dış ortamdan alan organımız hangisidir? Cevap, burun. Üçüncü soluk borusunun akciğere giren yapıları hangisidir? Cevap, bronş. Dördüncü burundan geçen hava yutaktan sonra hangi yapıya gelir? Cevap, gırtlak. Beşinci solunum olayında alınan hava hangi organın içerisine dolar? Cevap, akciğer. altıncı Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yetmiş üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.